Merhaba, bu dersimizde maksimum nem yani havanın taşıma kapasitesini inceleyeceğiz. Birim hacimdeki havanın belli bir sıcaklıkta bulundurabileceği en fazla nem miktarına maksimum nem ya da taşıma kapasitesi adını veriyoruz arkadaşlar. Havanın sıcaklığı arttıkça havanın taşıyabileceği nem miktarı da değişiyor. Genel olarak sıcaklık arttıkça havanın taşıyabileceği nem miktarı artar. Bunun da temel sebebi havanın hacimce büyümesidir. Çünkü fizik kuralı olarak hava ısındıkça genişler ve büyür. Dolayısıyla taşıma kapasitesi artar. Bu sebeple sıcak bölgelerde maksimum nem miktarının fazla olduğunu söyleyebiliriz. Yani havanın taşıma kapasitesinin fazla olduğunu ifade edebiliriz sıcak bölgeler için. Dünyada nereler sıcak peki? Ekvator sıcak. Neden? Güneş ışınlarının geliş açısından dolayı. Dönenceler çevresindeki çöller sıcak. Neden? Buralarda da hava alçalıcı karakterde. Dinamik kökenli burada bir ısınma söz konusu ve çöl bölgeleri oluşuyor. Bunun gibi yerler sıcaklığın fazla olmasına bağlı olarak maksimum nemin yani havanın taşıma kapasitesinin fazla olduğu yerlerdir arkadaşlar. Peki nerelerde maksimum nem miktarı düşük? Kutuplar ya da yüksek dağ zirveleri maksimum nem miktarının düşük olduğu yerlerdir diyebiliriz. Buralarda soğuk olduğu için arkadaşlar. Hava içindeki maksimum nem tamamen dolmuşsa, yani içerisi %100 nemle doygun hale gelmişse buna doymuş hava adını veriyoruz arkadaşlar. Maksimum nem sıcaklığa bağlı olarak değişiyor dedik. Sıcaklık arttıkça havanın taşıyabileceği nem miktarı da artıyor. Sıcaklık azaldıkça azalıyor dedik. Örnekler verdik. Şimdi verdiğimiz örneklerde ekvator ve 30 derece dinamik yüksek basınç alanlarındaki çöl bölgeleri maksimum nemin fazla olduğu yerler dedik arkadaşlar. Ekvatorun maksimum neminin fazla olmasının sebebi buraya güneş ışınlarının geliş açısı dedik. Çöl bölgelerinin maksimum neminin fazla olmasının sebebi de dinamik yüksek basınç alanı olması dedik. Yalnız aralarında bir fark var. Ekvatorda hem maksimum nem fazla hem de mutlak nem fazla. Yani hem taşıma kapasitesi yüksek hem de içindeki nem oranı yüksek. Dolayısıyla bağıl nem oranı da ekvatorda yüksektir diyebiliriz. Bir sonraki dersimizde bağıl nemi işleyeceğiz. Dinamik çöl bölgelerinde ise, dinamik yüksek basıncın olduğu çöl bölgelerinde ise havanın taşıma kapasitesi fazla ama içinde nem yok. Bunu şöyle ifade edebiliriz arkadaşlar. Şimdi ekvatordaki havayı şöyle düşünün. Bir bardak gibi düşünelim. Şöyle. Çöl bölgesinde de aynı şekilde bardağımız aynı büyüklükte olsun. Isınmadan dolayı ısınan hava genişleyip büyüyor. Ekvatoral bölgenin içindeki Nem şöyle fazla arkadaşlar. Şimdi bakın buradaki bardağımız bu maksimum nem. Yani havanın taşıma kapasitesi maksimum nem dedik. İçindeki su ise, nem ise mutlak nem. Yani var olan nem arkadaşlar. Var olan. Çöl bölgelerinde bu durum nasıl? Mutlak nem yine maksimum nem yine yüksek. Şuna yazalım. Maksimum nem. Ama çöl bölgelerinde nem oldukça düşük arkadaşlar. Çünkü aşırı derecede bir su kaybı söz konusu. Bu yüzden çöl bölgeleri nem bakımından fakir, ekvatoral bölge nem bakımından zengin arkadaşlar. Ortak noktaları ne? İkisinin de maksimum nemleri yüksek. Ama maksimum nem havanın içinde nem olduğunu ifade etmiyor. Maksimum nem neyi ifade ediyor bize? Havanın taşıma kapasitesini ifade ediyor arkadaşlar. Bu da çöl bölgesinin mutlak nemi dedik arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki bardaklara bakalım. Bunlar havayı temsil ediyor arkadaşlar ve hava sıcaklıklarına dikkat ederseniz eksi 20 derece nem miktarı ne kadar? 1.06 gram nem taşıyabiliyor eksi 20'de hava. Eksi 10 dereceye çıktığında sıcaklık sıfıra yaklaştıkça büyüyor biliyorsunuz ki 2.35 grama arttı havanın taşıyabileceği nem miktarı. 0 derecede 4.85'e çıktı. 10 derecede 9.42 gram. 20 derece sıcaklıkta 17 grama, 17.32 grama yükseldi. 30 derece sıcaklıkta ise 30.4 grama yükseldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada altında yazıyor. Havanın hacmi yani maksimum nem ya da havanın taşıyabileceği en fazla nem miktarı sıcaklıkla doğru orantılıdır arkadaşlar. En önemli etken bu. Sıcaklık artarsa maksimum nem miktarı da artıyor. Sıcaklık azalırsa maksimum nem miktarı da azalıyor arkadaşlar. En çok karıştırılan nokta, tekrar tekrar söylüyorum. Maksimum nem havanın taşıma kapasitesidir. Yani içindeki olan nem değildir arkadaşlar. İçinde olan nem bir önceki dersimizde anlattığımız mutlak nemdir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.